Merhaba, Kamp Ateşi etrafına hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzle karşınızdayız. Hikayemizi dinlemeye hazır mısınız? O zaman başlayalım. Mavi Saçlı Kadın. on bir Mart iki bin yirmide Dünya Sağlık Örgütü iki bin on dokuzun sonlarında ortaya çıkan ve hızla yayılan kovid on dokuz salgınını pandemi ilan eder. Hükümetler vatandaşlarına evde kalmalarını ve diğer insanlarla teması kesmelerini söylemekte ve bu şekilde salgını durdurabileceklerini düşünmektedirler. Ancak salgın bu önlemlerle yavaşlamaz ve Haziran ayına gelindiğinde vakalar ciddi şekilde artmıştır. İnsanlar yavaş yavaş salgının ciddiyetini kavramakta, kovid on dokuzun ve birlikte getirdiği karantina kurallarının bir süre daha hayatlarında kalacağını idrak etmeye başlamışlardır. Politikacılar alınan önlemlerin etkisini tartışırken halk karantina ile yaşamayı öğrenmeye çalışmaktadır. İşte iki bin yirmi yılının Haziran ayında elli dört yaşındaki Sandra Hughes'ın da kafasında benzer düşünceler dolanıyordur. Sandra o güne kadar iki kere evlenmiştir ancak iki evliliği de boşanma ile sonuçlanmıştır. Çocuğu da olmamıştır. Hawaii'de yaşıyordur ancak hayatı boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli eyaletlerinde yaşadığı için bir tek yere de burası benim evim diyememektedir. Muhasebecilik yapmaktadır ancak sadece muhasebecilik okumamıştır. Üniversitede vahşi doğada hayatta kalma ile ilgili bir bölümü de bitirmiştir ve hayatı boyunca vahşi doğada olmayı sevmiştir. Hayali bir gün bir tabiat parkında korucu olarak görev almaktır. Ancak her zaman olduğu gibi hayat onu hayallerinden uzak bir yere, muhasebeciliğe yönlendirmiştir. Tam da işte dünyanın içinden geçtiği bu garip zamanlarda herkesin hayatı durma noktasına gelmişken o bunu hayalindeki şeyi yapmak için bir şans olarak görür. Haziran iki bin yirminin sonunda Hawaii'deki evini satıp Kaliforniya Madera'ya taşınır. Madera, Yosemite Tabiat Parkı'nın güneyinde ve Sierra Ulusal Ormanı'nın kuzeyinde, yani tam da Sandra'nın hayali gibi bir yerde konumlanmıştır. Yeni evine taşındıktan kısa bir süre sonra Sandra ailesine Sierra Ulusal Ormanı'nda tek başına uzun bir kamp turuna çıkacağını söyler. Onun için bu tüm karantina kurallarına uyarken en sevdiği şeyi yapmasına, yani doğa ile iç içe olmasına fırsat verecektir.
yirmi altı Haziran'da ailesiyle konuştuktan sonra kamp için tüm gerekli eşyalarını gümüş rengi sedan aracına koyar ve yola çıkar. Sierra Ormanı'nın derinliklerine doğru yola çıkan Sandra, ana yolu terk edip ufak bir yoldan ilerlemeye başlar ve bir çayırlık alan olan Johnson Meadows'a gelir. Burada bir kamp alanı vardır. O kadar güzeldir ki adeta bir kartpostaldan fırlamış gibidir. Göz alabildiğince uzanan çayırlar ve bu çayırları çevreleyen sık ağaçlıklar. Burası her ne kadar muhteşem gözükse de aslında çok tehlikelidir. Çünkü çok izole bir yerdir ve birçok vahşi hayvana ve daha birçok doğal tehlikeye ev sahipliği yapmaktadır. Ama bu Sandra için önemli değildir. Çünkü o doğa ile nasıl baş edeceğini bilmektedir. Sonuçta bunun okulunu okumuştur. Sandra aracını yolun kenarına park eder, eşyalarını alır ve bu çayırlık alanın ortasına doğru yola koyulur. bir Temmuz'da bölgede yürüyüş yapan bir grup kampçı tam da bu Johnson Meadows'un merkez kısmında bir çadır görürler. Orada kamp yapan birileri olduğunu düşünerek çadırın bulunduğu yere çok fazla yaklaşmadan yürümeye devam eden kampçılar çadırın yakınına geldiklerinde ufak bir şok yaşarlar. Çünkü çadır sanki bir fırtınanın ortasında kalmış gibi paramparça olmuş, her şey dağılmış ve etrafa saçılmıştır. Etrafta da kimseler görünmüyordur. Biraz daha yaklaşıp daha dikkatli bakmak isterler ve çadırın hemen yanında içi boşaltılmış bir sırt çantası görürler. Çantanın etrafına yayılmış eşyalar arasında çeşitli dokümanlar da vardır. Ne olduğuna dair kesin bir yargıya varamazlar. Acaba vahşi bir hayvan mı çadırı bu hale getirmiştir, yoksa bu kamp alanına izinsizce giren bir hırsız mı? Herhangi bir şeyin yerini değiştirmeden ve hiçbir şeye dokunmadan yollarına devam eden bu grup ormandan çıkıp telefon şebekesinin ilk çektiği yerde Madera Şerif'inin ofisini ararlar ve gördüklerini anlatırlar. Gün içinde kampçıların belirttiği yere giden görevliler denildiği gibi terk edilmiş çadırı bulurlar, hala aynı şekilde durmaktadır. Çantanın etrafına saçılmış dokümanlar içinde de bir kimlik bulurlar. Kimliğin üzerinde yazan isim Sandra Hughes'tir. Hemen Sandra'nın ailesini ararlar ve kızlarının kamp yerini neden böyle bıraktığını, bundan haberleri olup olmadığını sorarlar. Sandra'nın ailesi şaşırır ve kızlarının asla böyle bir şeyi bilerek yapmayacağını, doğaya ne kadar saygı duyduğunu ve koruduğunu söylerler. Başka bir şey olmuş olmalı derler ve kızlarıyla en son kamp için yola çıkmadan önce konuştuklarını ve kendilerinin de nerede olduğunu bilmediklerini söylerler. Bu durumda herkes endişelenmeye başlar ve Sandra Hughes için kayıp ilanı verilir. Sonraki iki gün içinde Johnson Meadows ve etrafında çok sıkı ve detaylı bir arama yapılır. Madera Şerif Ofisi o günlerde o civarda olan herkesle tek tek konuşur. Hepsine Sandra'yı görüp görmedikleri sorulur. Sandra bu kampa çıkmadan önce saçlarını maviye boyatmıştır ve dolayısıyla eğer birisi görse akılda kalacak bir dış görünüşe sahiptir.
Maalesef kimse bu tanıma uygun birisini görmemiştir. Ancak aramaların üçüncü gününde birileri Sandra'ya rastlar. dört Temmuz'da Johnson's Meadows'ta yürüyüş yapan iki kişi çayırların ormanla birleştiği alanda bir kadına rastlarlar. Kadın olduğu yerde öylece bekliyordur. Sanki birisi gelecekmiş de onunla buluşacakmış gibi. Ayakları çıplaktır, yanında herhangi bir kamp malzemesi yoktur ve üzerinde de siyah bir tişört ve kot pantolon vardır. Bu iki yürüyüşçü onu görür ancak o onları görmez, onların olduğu tarafa bakmaz bile. Onlar da tek başına olan bu kadını tedirgin etmemek için herhangi bir şey söylemeden uzaklaşırlar. Ormandan çıkıp park yerine geldiklerinde Sandra için etrafa asılmış kayıp ilanını görünce bu kişinin Sandra olduğunu anlarlar ve bunu şerif ofisine bildirirler. Bu bilgiyi alan şerif ofisinden görevliler söylenen yere giderler ancak Sandra'dan hiçbir iz bulamazlar. beş Temmuz günü Sandra'nın aracı bulunur. Dar bir yolun kenarında kaza yapmış haldedir ancak Sandra'dan yine bir iz yoktur. Kaza yaptığı sırada onu görenler olmuştur. Bu kişiler Sandra'ya yardım etmek istediklerini ancak Sandra'nın bunu kabul etmediğini söylerler. Fakat aracının bulunduğu şekil ile çadırının bulunduğu şekil arasında benzerlikler vardır. Çadırında olduğu gibi aracından da Sandra'nın kişisel eşyaları dışarı çıkartılmış ve sanki bir şey aranıyormuşçasına etrafa saçılmıştır. Kaza sonrasında Sandra'nın sağlık durumunun ne olduğunu tam olarak tahmin etmek zor olsa da çadırının ve aracının bulunduğu bu vaziyet düşünülünce Sandra'nın belki de bu kaza sırasında aldığı bir darbe sonucu akli dengesinin bozulmuş olabileceğini düşünürler. Aracı Sandra'nın tekrar oraya gelmesi ihtimaline karşı olduğu yerde öylece bırakırlar. Arabanın bulunmasından birkaç gün sonra arabanın olduğu yerden dört kilometre uzaklıkta kuzey yönünde Sandra'nın uyku tulumunu bulurlar. Burası Yosemite Parkı'nın içinde ulaşılması gerçekten çok zor bir alandır. Aramalar burada yoğunlaşır ancak yine Sandra'dan hiçbir iz bulunamaz. Çadırının olduğu yer, aracının bulunduğu konum ve uyku tulumunun bulunduğu yer göz önüne alınınca Sandra'nın kaybolduğu günden itibaren yavaş yavaş kuzeye doğru ilerlediği anlaşılmaktadır. Bunu yaparken de herhangi bir ekipman kullanmıyor ve yalın ayak yürüyordur. Eğer bir an önce kendisine ulaşılamazsa bu şartlarda vahşi doğa koşullarına yenik düşebileceğinden korkulur. yirmi Temmuz'a kadar aramalar devam eder ancak Sandra'dan hiçbir iz bulunmayınca yetkililer arama işine bir son vermek durumunda kalırlar.
Fakat bundan birkaç hafta sonra dokuz Ağustos'ta birkaç avcı Sandra'nın aracının olduğu bölgede bir kadına rastlarlar. Kadın bir ağaca yaslanmış, öylece uzaklara bakıyordur. Avcılar yardıma ihtiyacı olabilir diyerek yanına giderler. Seslenirler. Ancak kadın onları duymaz ve herhangi bir yanıt vermez. Onlar da yine dört Temmuz'da ona rastlayan yürüyüşçüler gibi rahatsız etmek istemezler ve yollarına devam ederler. Ancak yine o yürüyüşçüler gibi bu avcılar da Sandra'nın kayıp ilanını gördükten sonra o kadının Sandra olduğunu anlarlar ve şerife bildirirler. Söylediklerine göre Sandra kayıp ilanındaki fotoğrafına kıyasla daha zayıftır ve üzerinde bir tulum ve çiçekli bir tişört vardır. Bu biraz gariptir çünkü Sandra tüm kişisel eşyalarını arkasında bırakmıştır. En son görüldüğünde üzerinde siyah bir tişört ve kot vardır. Üzerini nasıl değiştirmiş olacağını anlayamazlar. Yine daha önce olduğu gibi Sandra'nın görüldüğü yerde aramalar yapılır ancak hiçbir ize rastlanmaz. Bu noktadan itibaren arama çalışmaları durur ve Sandra'nın ailesi bir şekilde kızlarını bir daha göremeyecekleri fikrine kendilerini alıştırırlar. Fakat tüm bu gariplikler yetmiyormuş gibi bir olay daha gerçekleşir ki herkesin tüyleri diken diken olur. Sandra'nın kayboluşundan bir yıl sonra yirmi bir Temmuz iki bin yirmi birde Jake Gorba, karısı Victoria Gorba ve üç çocukları arazi araçları ile Sierra Ulusal Parkı'nda Shut-Eye zirvesine doğru ilerlemektedirler. Shut-Eye zirvesi Johnson Meadows'un yaklaşık sekiz kilometre güneyinde bir dağın en yüksek noktasına verilen addır. Gorba ailesi bu engebeli ve dik yollardan geçip zirveye doğru giderken yolun yarısında çocukların karnı acıkır. Durup biraz mola verebilecekleri bir düzlük arayan Jake çok geçmeden böyle bir yer bulur ve ufak bir çayırlığın yakınında yolun düzleştiği yerde durur. Jake ve Victoria yiyecekleri ve piknik malzemelerini hazırladıkları sırada cam kenarında oturan üç yaşındaki oğulları Kayden'in birisiyle konuştuğunu duyarlar. Çocuk ne kardeşleriyle ne de kendi kendine konuşuyordur. Camdan yanında durdukları çayırlık alana doğru bakarak konuşan Kayden derin bir diyalog içerisindedir. Victoria çocuğun yüzünün dönük olduğu tarafa bakar ancak kimseyi göremez. Kayden, kimle konuşuyorsun diye soran Victoria'ya oğlunun verdiği cevap bir şok etkisi yaşatır ve aile Shut-Eye zirvesine gitmekten vazgeçip gerisin geri evlerine dönerler. Victoria bu olayın ardından akşam eve gidince bir Facebook gönderisi yayınlar ve başlarından geçeni anlatır. Bu gönderiyi gören Madera Şerifi derhal aile ile iletişime geçmek ister ve bir görüşme ayarlar. Bu görüşmede duydukları onların da tüylerini diken diken eder. Anlatılana göre Victoria Kayden'e kimle konuştuğunu sorduğunda Kayden, Orada ölü bir kadın var. Yüzü yere doğru bakıyor ve bacakları dimdik havada. Ona yardım etmemiz lazım der. Victoria çocuğun gösterdiği tarafa doğru bakar ancak herhangi birisini göremez. Çocuğun sözlerinden sonra Jake çayırlığa doğru gider. Caden ona kadının nerede olduğunu gösterirken onun gösterdiği yerlere bakar ancak kimseyi göremez. Çocuğa burada kimse yok dediklerinde Caden daha da sinirlenip heyecanlanarak orada işte yardım istiyor bizden, yardım etmeliyiz. Anne bana güven, doğru söylüyorum diye ısrar eder. Biraz daha etrafa bakınan aile kimseyi göremez. Bu durum karşısında ne yapacaklarını bilemeyen aile hızlı bir şekilde eve döner. Caden'ın söylediğine göre gördüğü kadın siyah bir tişört ve kot pantolon giymektedir. Ayakları çıplaktır ve de saçları mavi boyalıdır. İşte Victoria'nın bu detayları yazdığı Facebook iletisini gören Madera Şerifi derhal aileyle görüşmek ister. Aileyi ziyarete giden şerif, Caden'e birçok kadın fotoğrafı gösterir. Onun gördüğü kadının kim olduğu sorulan Caden hiç tereddüt etmeden üç fotoğraf seçer. Bu üç fotoğraf da Sandra'ya aittir. Yine her seferinde olduğu gibi Caden'ın Sandra'yı gördüğü yerde derin aramalar yapılır ancak Sandra'dan yine hiçbir iz bulunamaz. iki bin yirmi dördün Eylül ayı itibariyle Sandra hala bulunamamıştır ve olay gizemini korumaktadır. Başına ne geldiğini bilmesek de sanki Sandra'nın ruhu Johnson Meadows'u gezmekte ve oradan yolu geçenlere kendisini bulmaları için çeşitli işaretler vermektedir. Olayla ilgili kaynakları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.